Sevgili çocuklar merhaba. Matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle geometrik kavramları konuşacağız. Peki neler var geometrik kavramlarda? Nokta, doğru, ışın, doğru parçası ve açıyı konuşacağız çocuklar. Noktayla başlayalım. Bir kalemin kağıda yaptığı iz, toplu iğnenin başı bir nokta modelidir çocuklar. Örneğin gece gökyüzüne baktığınızda yıldızlar bir nokta modelidir. Veya bir raptiyenin ucu nokta modelidir. Bir mercimek tanesi nokta modelidir çocuklar. Hatta noktayı Türkçe dersinde birçok yerde de kullanıyoruz değil mi? Bizler haritada şehirlerin yerlerini gösterirken de nokta modelini kullanıyoruz çocuklar. Mesela burada her nokta bir şehri gösteriyor çocuklar. Nokta alfabemizdeki büyük harflerle gösterilir çocuklar. A noktası, buna L noktası, buna M noktası diyebiliriz çocuklar. Noktayı gösterirken matematikte büyük harflerle göstereceğiz çocuklar. Aşağıdaki geometrik şekillerin köşelerini nokta ile isimlendirelim. Evet, köşeler nelerdi? İki tane çizginin birleştiği, iki kenarın birleştiği yerlerdi değil mi çocuklar? İki kenarın birleştiği yerler. Peki buraya ne diyelim o zaman? A noktası. Büyük harfle. Buraya B noktası. Buraya C noktası. Buraya da D noktası diyebiliriz çocuklar. Peki üçgenimizi de adlandıralım. Buraya K noktası diyelim. Buraya L noktası diyelim. Buraya da M noktası diyebiliriz çocuklar. Dikkat etmeniz gereken şey nokta, nokta ile isimlendirilirken büyük harf kullandığımız çocuklar, bunu unutmayın. Evet. Şimdi geldik doğruya. İki ucu da sonsuza kadar giden noktalar topluluğuna doğru diyoruz. Bir tren rayını düşün çocuklar. Nereden başladığını bilemiyoruz, nereye kadar gittiğini bilemiyoruz. Bir elektrik tellerini düşünün. Nereden gelip nereye kadar gittiklerini bilemiyoruz. Yol, yol nereden başladı ve nereye kadar gitti bilmiyoruz. Bir hortum uzunluğunu düşünün çocuklar. Doğruyu iki ucu ok olan düz çizgiyle gösteririz çocuklar. Nasıl? İki ucu da sonsuza kadar gidiyor ve biz bunları küçük harflerle gösteririz çocuklar. K doğrusu, S doğrusu, B doğrusu diye doğruları küçük harflerle gösteririz. Peki Bizim doğru çeşitlerimiz var çocuklar. Durumlarına göre doğru çeşitleri. İki tane doğru eğer birbirlerine çarpmıyorlarsa, yan yana gidiyorlarsa bu doğrulara bizler çocuklar paralel doğrular diyoruz. Hiçbir zaman birbirine çarpmıyor ve yan yana gidiyorlar. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde olsun. Bunlar paralel doğrulardır çocuklar. Kesişen doğrular ise iki doğru bir yerde birbiriyle kesişiyor çocuklar. Buluştukları noktalar belli. Nerede kesişmişler? Burada kesişmişler. Bunlara kesişen doğrular diyoruz. Peki burada ne var? Yandakiyle tek bir farkı birbirlerini dik bir şekilde kesmeleri. Bunlar da kesişen doğrulardır ama dik kesişen doğrulardır çocuklar. Ve ikisi de sonsuza kadar gidiyorlar ama bir noktada birbirleriyle kesişmişler. Bunlar dik, bunlar ise her türlü birbiriyle kesişmiş çocuklar. Evet, doğru çeşitlerimiz paralel doğrular, kesişen doğrular ve dik kesişen doğrular diyoruz. Evet çocuklar, ışın. Belli bir yerden başlayıp sonsuza kadar uzanıp giden noktalar topluluğuna ışın diyoruz çocuklar. Nasıl? Mesela çocuklar burada bir güneş var. Güneş ışınlarının çıktığı yer belli ve gittiği yer belli değil. Nereye kadar uzadığı belli değil. Hangi noktaya kadar vardığı belli değil çocuklar. Lambamızdan çıkan ışık ışınları da aynı şekilde. Lamba kaynaktır ve bu ışık ışınları nereye kadar gittiği belli değildir çocuklar. Sonunu biz göremiyoruz. Bir kurşun kalemde başlangıç noktası belli ama gidiş noktası buna ışına örnek olarak gösterebiliriz. Bir çiviyi de aynı şekilde örnek olarak gösterebiliriz çocuklar. Gösterirken ışını başlangıç noktası belli, gidiş noktası, bitiş noktası belli olmayan noktalar topluluğu olarak söyleyebiliriz. Bu şekilde de söylüyoruz. Gidiş noktası nerede bittiği belli değil çocuklar. Evet. Doğru parçası. İki ucu da sınırlı olan noktalar topluluğuna doğru parçası diyoruz. Adı üstünde çocuklar, doğrunun parçası. Doğrunun bir bölümünü biz almışız çocuklar. Mesela bir, bir odunu düşünün. Ağaçtan bir bölümü alınmış.
Bir doğru parçasıdır. Yoldaki kesik çizgiler. Bakın çocuklar. Başlangıç, bitiş noktası belli. Kesik çizgiler. Bir ip. Upuzun bir ipin bir parçası alınmış. İki ucundan kesilmiş ip. Doğru parçası. Kalem. Açılmamış kalem. Başlangıç noktası belli. Bitiş noktası belli. Açılmamış kaleme doğru parçası diyoruz. Doğru parçaları iki ucu devam etmeyen çizgi şeklinde gösterilir çocuklar. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası bellidir doğru parçalarının çocuklar. Evet. Şimdi doğru parçalarının çeşitleri var çocuklar. Düz bir zemine göre doğru parçalarını yatay, dik ve eğik doğru parçaları şeklinde sınıflandırabiliriz. Mesela bu bir doğru parçası. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli. Ama nasıl durmuş? Dik durmuş. Evet, yere göre, zemine göre dik durmuş. Dik doğru parçası. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli. Yere göre yatay duruyor çocuklar. Yatay doğru parçası. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli. Eğik doğru parçası. Evet çocuklar. Bu şekilde. Aşağıda yazılan harfler üzerinde yatay, dik ve eğik doğru parça sayılarını bulalım. E harfine bakıyoruz. Evet, yatay. Bakın neydi? Yatay. bir, iki, üç tane yatay var. Burada var mı? V harfinde yok. N harfinde yatay var mı? Yok. T harfinde yatay. dört tane yatay doğru parçamız var. Peki dik doğru parçası nerede var? Bakalım E harfinde bir tane dik doğru parçası var. V harfinde dik yok. N harfinde bir, iki tane var. Etti üç. Bir de T harfinde var. dört tane. bir dikey, iki, üç, dört tane dik doğru parçası var. Peki eğik doğru parçası nerede var? Evet, V harfinde bir, iki, bir de N harfinde üç tane eğik doğru parçası var çocuklar. Evet. Doğru parçalarımızın çeşitleri de bu şekilde çocuklar. Şimdi sıramızda açı var. İki ışının birleşim yerindeki açıklığa açı diyoruz. Evet, başlangıç noktası belli, bitiş noktası nerede belli değil. İstediğimiz kadar uzatabiliriz. İstediğimiz kadar uzatabiliriz ışını.
Bu iki ışının birleştiği yerde oluşan açıklığa açı diyoruz çocuklar. Bu ışınlara açının kolları, burasına da açının köşesi diyoruz çocuklar. Evet. Şimdi aşağıdaki boşluklara doğru, doğru parçası, ışın ve açı ifadelerinden uygun olanları yazalım. Evet, bu neydi çocuklar? Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli değil, sonsuza kadar uzayabilecek bir noktalar topluluğu. Evet, adı ışın. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası da belli. Bir şeyin parçası. Neyin parçası? Doğru parçası. Evet. Sonsuza kadar iki ucundan giden noktalar topluluğu. Neydi bunun adı? Doğruydu değil mi çocuklar? Evet. İki tane ışının kesiştiği yerde oluşturduğu açıklık. Neydi burası? Açı. Güzel. Evet. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli değil. Neydi? Işın. Ve az önce söyledik. İki tane ışının kesiştiği, birleştiği yerde oluşan açıklık açıydı çocuklar. Evet. Şimdi sizin için hazırladığım mini bir testle dersimizi bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi doğru parçasının gösterimidir? Evet, doğrunun parçasıydı değil mi? Bu neydi? Doğru, B şıkkı, ışın, C şıkkı, başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli, doğru parçası. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisinde doğru nokta doğru bir şekilde isimlendirilmiştir? Noktayı nasıl isim, isimlendiriyorduk? Büyük harfle isimlendiriyorduk. A noktası doğru bir şekilde isimlendirilmiş. iki A şıkkı. Yandaki harfte bulunan doğru parçalarını yazalım üçüncü sorumuzda. Evet. Bir dik doğru parçası, ikinci dik doğru parçası. Ne var? İki tane dik doğru parçası. Bir tane de ne var çocuklar? Yatay. Bir tane yatay doğru parçası. Evet çocuklar. Son sorumuzda aşağıdaki boşlukları dolduralım. Başlangıç noktası belli. Bitiş noktası belli değil. Sonsuza kadar gidiyor. Işın. İki ucundan sonsuza kadar uzayan noktalar topluluğu. Doğru. İki ucundan bitişmiş, bitiş ve başlangıç noktası belli olan doğrunun parçası.
Evet. Neydi çocuklar? Nokta değil mi? Nokta. Nokta modeli. İki tane doğrunun birbirini kesmediği doğrulara ne diyoruz çocuklar? Paralel doğru. Paralel doğrular. İki doğrunun birbirini bir noktada kestiği doğrulara kesişen doğrular diyoruz çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu şekilde sizlerle geometrik kavramları konuştuk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.